Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de çok fırtına var. Çadırlarımı falan hep yırtmış. Çadırlar falan hep yırtıyor. Dışarıda tabelalar, mabelalar hep kırmış yani. İnanılmaz bir rüzgar var. Bakın, inanılmaz bir rüzgar var. Bakalım inşallah bir şey olmaz. Bakın akıllı oğlu içine attık. İyice kuyruklar dolmaya başladı. Arpayı burada ayrı veriyorum. Şöyle arpası. Arpayı ayrı yiyor. Oluklarda da toklu besi yemini yiyor. O oluklardaki toklu besi yemin içine arpa koyuyoruz. Oraya 3'te 1 oranında arpa koyuyoruz. Buraya sade arpa koyuyoruz. Çünkü ne? Malın eti sıkı olsun, daha sıkı olsun. Arpa yiyen malın eti besi yemi yiyen maldan biraz daha sıkı oluyor. Biraz daha ağır geliyor. Mesela randıman diyoruz. Arpa yediği zaman randımanı artıyor. Yani misal nasıl diyeyim size, 50 kilo canlı gelen bir malda 26 kilo gelmiyor da arpayı iyi yerse 28 kilo geliyor, 29 kilo geliyor. Zaten fiyatları hemen hemen aynı. Hatta arpa biraz daha uygun toklu besi yeminden. Şöyle bakın. Hayvanlar iyice düzene bindi. Arkadaşlar, önceki videolarıma dikkat edin. Kuzular hep ayaktaydı. Bakın artık hepsi yatıyor yani. Bakın. Bakın şu bölgeye bakın. Bakın şöyle. Mal yayla yayla yatıyor yani, böyle geniş geniş yatıyor. Hayvan böyle geniş geniş yatıyorsa, bakın şurada örneği var. Şöyle geniş geniş yatıyorsa hayvanlar artık et tutmaya başlıyordur. Ayakta olan mal fazla etlenmez ama yatan mal etlenir. Önceden yatmıyordu mal. Ama artık ete binmeye başladığı için mallar yatmaya başlar. Yemini yer gider yatar. Bakın rüzgar da esiyor. Ne olursa olsun, sel de olsa artık hayvanlar yatar. Yani şuradakiler ayaklanmış. Şuradaki çadırda baya bir sıkıntı var. Rüzgar çok atıyor. O yüzden bunlar korkup kaçtı. Biz tekrardan çadırları bizim elemanlar bağlıyor. Şöyle bakın. Bunlar da aynı şekilde. Arpası burada. Toklu besiyle arpası orada karışık yiyor. Saman da burada ayrı veriyoruz. Bakın arkadaşlar.
Mecbur. Çünkü sade toklu besi arpa verirsek malın ayağına vuruyor. Ayağına toparlama oluyor. O yüzden yemlerin içine vitamin tozu koyuyoruz. O vitamin tozu biraz daha şey yapıyor. Ayaklarını yumuşatmıyor yani. Arpa yiyen malda protein fazlalığından insanlarda da oluyor mesela. Çok et yiyen insan ne oluyor? Kut hastası oluyor. O yüzden vitamin tozu koyuyoruz ki ayaklar yumuşamasın hayvanların. Bakın artık kuyrukları zorlanmaya başladı kaldırmaya. Ayrıca yem, bakın bir tane bak toparlamaya başlamış. Ayrıca bir de yemlerin içine haftalık karbonatlarını koyuyoruz. O da mide sindirimini rahatlatıyor hayvanların. Tüylerini dizdiler. Yani malı kırkacaksınız. Biz kış günü de olsa kırkıyoruz ki mallar gördüğünüz gibi şöyle güzel oluyor. Yani burada misal 90 mal varsa şöyle tam kendini toplamamış bir ya da iki tane mal çıkar yani. Bu da oluyor. Onlar da artık en sona kalacak yani. Çünkü çok iyi gelişimi olmayan malları ben toplayıp diğer ahıra götürdüm. Yine bir 15-20 tane çıkar. Onları da diğer ahıra götüreceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Oluklar dolu. He, Bünyamin dolu da bu olukların kenarlarını bir değnekle sıkışmış. Sıkışmış yani. Yemler sıkışmış. Yani şimdi şu dolu bu oluk. Bakın. Burada yem sıkışıyor. Bunu çobanın karıştırması lazım. Bakın. Şurada göstereyim size. Şöyle. Bunu eleman şu şekilde karıştıracak. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle yapıyoruz. Şu oluğun şu araya. Ondan sonra şuraya vurmanız lazım ki yem aksın. Şurasını şöyle karıştırmazsak. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Bu şekilde yaparak da oluktaki yemleri indirmemiz lazım. Mallar yesin diye. Mallar maşallah güzel oluyor. Şöyle sırtlarına bakıyorum. Maşallah. Güzel et tutmuşlar. İşte 20 gün artık parça parça kesime başlar. Bunu daha önce söylemiştim sanırım. Suları devamlı önlerinde olacak. Temiz olsun sulukları. Haftalık yani temizleyemiyorsanız en kötü haftalık suluklarını hayvanların yenileyin, yıkayın yani. Temizleyin.
Şöyle rüzgar hep çuval atmış içine. Buradakiler de güzel olmuş. Şöyle görüyorsunuz. Kuyruklarına bakın arkadaşlar. Kuyruk zaten bu dönemde para ediyor. Bakın boynuzu da olsa akıllı olup da yiyor. Bazı arkadaşlar demiş boynuzlu mal bu akıllı olan nasıl kafasını sokuyor da. Yani boynuzu da olsa hayvan yer. Kafasını yan tutar yer. Her şekilde yer. Ne olursa olsun yer. Canı arpa isteyen gider orada arpasını yer. İşte bunların bir B12 suya karıştırılan B12 var. Tekrardan onu alıp sularına koyacağım bir defa daha. Hafta içi koyarım ondan muhtemelen. Ondan sonra artık bir şeyler kalmıyor. Ama şu mor mal et tutmada kangaldan bence biraz daha hızlı. Diğer tarafta kangallarım var. Onlardan biraz daha iyi. Bakın. Buradan samanını yiyorlar. Bazı yerlerde bizim eleman samanı bu şekilde tekneye dökmüş. İnek teknesine. Oradan da hayvanlar ne olursa olsun yiyor. Yeter ki hayvanlar acıksın. Her yerden yiyorlar. Şöyle bakın. Yatmaları güzel, yemeleri güzel. Yani hayvanların rahatı güzel. Yani inanılmaz bir fırtına var ama mallar hiç rahatlarını bozmuyor. Hayvanların sırtı pek, karnı tok olursa Allah'ın izniyle pek bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu da burada kesiyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.